2010 yılındaki toplantımıza gelen arkadaş sayımız 60 kişi olmasına rağmen bugün katılım sayısının 220 kişiye ulaştığını gurur ve memnuniyetle görmekteyiz. Bu toplantıların yapılma gayesine gelince arkadaşlığımızın unutulmaması, unutturulmaması ve her geçen gün birbirimize bağlılığımızın daha iyiye ve güzele gitmesi içindir. İşte gördüğünüz gibi buraya gelen 220 kişinin gayesi, amacı Topkapı Tekstil Meslek Lisesi ve Sultanahmet Teknik Meslek Lisesi arkadaşlık, sevgi ve kardeşlik bağlılığıdır. Ne mutlu Topkapı Tekstil Meslek Liseli olmaya, ne mutlu Sultanahmet Meslek Liseli olmaya. Bu arada ebedi aleme uğurladığımız tüm öğretmenlerimizin ve sevgili arkadaşlarımızın ruhuna bir Fatiha okunmasını sizlerden diliyorum. Değerli arkadaşlar, siz de her gün görüyorsunuz ki bir gün bir arkadaşımız, sevdiği dostumuz ve kardeşimiz aramızdan ayrılıp gidiyor. O nedenle Melih Özer kardeşimizin şu güzel sözüne kulak verelim. Bir gün nasıl olsa ayrılacağız, fakat yaşarken ayrılmayalım. O nedenle bugünlerin kıymetini idrak edelim, birbirimizi her fırsatta arayalım, hatır soralım. Bunları da yapamıyorsak bugünkü gibi yılda bir defa olsun beraber olmaya çalışalım. Hepinize sevgi saygılarımla gününüz mutlu olsun. Bu anlamlı güne değer vermek için Topkapı Meslek Lisesi Müdürümüz Ümit Aydın'ı kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, hepinize iyi sabahlar diliyorum. Güzel bir pazar sabahı hep birlikteyiz. Burada iki tane okulumuzun mezunları var. Aslında iki tane demiyorum. Birisi Sultanahmet, birisi Topkapı. Babayla oğul diyorum artık. Hepimizin hocaları, büyükleri Sultanahmet'ten mezun. Biz de Tekstil Meslek Lisesi'nden mezunuz. Orada başlayıp bizim okulda bitiren büyüklerimiz, abilerimiz, ablalarımız da var. Bugün burada bir araya gelmemize katkı sağlayan başta Orhan Başkanımızın, Orhan Bey'in tüm emeği geçen arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Hepinize afiyet olsun.
Ümit Bey'e teşekkür ederiz. Eski dernek başkanımız Metin Kıyar'ı buraya rica ediyoruz. Metin Kıyar. Metin Bey bekleniyorsunuz. Metin Bey bekleniyorsunuz.
Aldım. Aldım abi. Video çekiyorum, video.
Değerli arkadaşlar, Metin Bey geliyor, konuşacak. Lütfen biraz sessiz olur musunuz? Arkadaşlar lütfen biraz sessizliği muhafaza edin.